Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ilk gösterimde olan bu videomuza herkes şu anda bir like tuşuna basıp bir de abone olup bir de yorum atabilir mi? Şu anda bekliyorum arkadaşlar. Like'larınızı, yorumlarınızı, abonelerinizi atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü ben diyorum ki ilk hedef iki bin, bir bakıyorum bin yüz like var. Ayıp gerçekten. üç bin kişi var sohbette. bin yüz like. Şimdi bak ya gerçekten ya arkadaşlar nasıl yani like tuşu sizde gözükmüyor mu ya? Herkes lütfen like tuşuna basıp abone olursa gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar balon kafanın yanına doğru gidemiyorum. Çünkü Süleyman'a şikayet edip beni kovdurdu. Sonrasında ben onu arkadaşlar en son öldürdüm. En son öldürdüm diye gel dedi işte. En son ben öldüreyim iki defa dedi. Sonrasında seni köye alalım dedi. Ben dedim ki hayır olmaz. Yiyorsa gel öldür. Öldüremedi arkadaşlar. Dedi ki Süleyman abi ben hala şikayetçiyim, almayalım köye falan filan diye Süleyman'ı ağladı. Ben hala köye giremiyorum. Aha. Neye güldün? Fakir de buradaymış ya diyor. Sensin lan fakir. Benim param var. Hadi git. Hadi git, bana dokunamazsın bile. Hadi bu köyde dokunsana. Hadi. Hala fakir ya diyor. Ya bak şimdi bak bak. Tamam tamam gel ben de yapayım, ben de yapayım. Bak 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 ne diyor ya. Buradan bile fakir. Aa şöyle durayım. Hala kel ya. <laughs> Geliyor. <laughs> Tamam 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 öldürmeyin öldürmeyin. Bu köyde öldüremezsiniz. Bu köyde öldürseniz hadi. Ne ne olduğunu ya ne bileyim metin okuyucu falan ışıldı. Bu ne lan, Minecraft'ta böyle bir şey mi vardı ya? Arkadaşlar ne oldu? Hadi öldürsenize beni. He? Gerçek mi bu? Neyi gerçek mi? Aa ne söyledi acaba? Hadi gidelim diyor. Arkadaşlar ee, Noob geldi bir şeyler anladı. Hemen kameramızı alıyoruz. Dur bakalım. Dur bakalım arkadaşlar. Şu köye giremiyoruz ama şöyle yukarı doğru gidelim. Tamam bu köyde Allah durabiliriz. Dur bakalım. <gasps> Evin arkasında bir şey gösterdi. Nasıl göreceğim? Dur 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 dur. Bakmam lazım. Bakmam lazım. Şöyle uçalım arkadaşlar. <gasps> O ne lan? Noob'un elinde bir şey var. Vallahi Noob'un elinde bir şey var arkadaşlar. Göremiyorum ki. Bakayım. Allah! Belediye çukuruna düştü. Noob gizli ajanlar var gel diyor arkadaşlar. Vallahi Noob'un elinde sanki kocaman bir balık gördüm. Kocaman bir balık tutmuş galiba. Hemen arkadaşlar uzaklaşalım. Şöyle bir bakalım. Nerede olabilirler? Oha vur bana bakayım onunla. Oha bir dakika. Hayır ya, tahmin ettiğim şeyi bulmuş olmayın ne olur ya. Hayır ya, balon dedenin anlattığı şey ya. Noob'un bir tane arkadaşlar balık tutma yeteneği var, tamam mı? O balık tutma yeteneğinde çok güçlü eşyalar tutabiliyor. Demek balon dede haklıymış, yaşlı monuk ya diyor arkadaşlar. Vallahi billahi ellerinde koskocaman bir tane kılıç vardı ya. İlk kez doğru bir şey söyledi ya diyor. Arkadaşlar bakın balon dede ne dedi ya. Tamam Noob bana at onu, kendine batırırsın şimdi diyor. Arkadaşlar yalan söylüyor. Noob'dan almaya çalışıyor. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Hemen yanlarına doğru gidelim. Vallahi konuşuyorlar. Of ya tamam bana da tut o zaman. Nerede iniş yeri gidelim diyor arkadaşlar. Vallahi merhaba. Çiçekler de çok güzel kokuyormuş. İyi günler diliyorum. Aa! Lan neyle vurdun? Aa! Ne oldu? Sen de bayıldın. Sen de bayıldın. Sen de bayıldın. Gel de bakayım. Tamam be gelmiyorum be arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik bir tane şeyle vurdu. Benim kafama neyle vurdu lan? Ton balığıyla vurdu. Neyle vurdu sen? Gel buraya gel. Gel buraya bakayım. Arkadaşlar bunlar bir şeyler çeviriyor. Hemen izleyelim. Uzaktan izleme challenge başlamıştır. Arkadaşlar vallahi gidiyorlar bir yerlere. Neyse biz de havadan uçalım. Havadan takip. Şöyle gidelim. Aa ben de buradan geçecektim. Neyse şöyle geçelim. Bak bak topla vurmaya çalışıyorlar arkadaşlar. <laughs> <laughs> Noob balon kafaya vurdu ya. Var ya harbiden noobsun he sen. Dur bakalım şöyle durursam sıkıntı olmayacak. Hop şöyle dönelim. Dur bakalım burada. Heh tamam. Bakalım arkadaşlar nerede tutacak? Bak hala atıyorlar ya. Ya rahat durun be, rahat durun. Bak hala atmaya çalışıyorlar. <laughs> Suya düşecek. Uuu, son anda az daha boğuluyordun he. Arkadaşlar bunların bunların ben elinden alırım o eşyaları. Siz merak etmeyin. Ama çok değişik bir şey almışlar. Yani kafama bir tane vurdu, yemin ederim var ya bayıldım direkt. on kalbim birden gitti. Hemen evlerine bakalım gizlice ne. Burada bir şey yok. Bunun içi boş. Burada ne diyor? Buralarda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Eve baksanıza ya. Bomboş bırakmış. Bunun bir tane gizli yeri var arkadaşlar. Gizli yerine saklıyor. Çabuk tut hemen gel neden ya diyor. Arkadaşlar hemen uçalım, hemen uçalım. Tuttuğu yeri gösterecek. Şöyle birazcık havaya uçalım. Görmesinler bizi. Aha da buradan tutuyorlar. Oha geldi ya, gel gidelim diyor. Arkadaşlar tuttukları yeri gördüm. Şimdi hemen uzaklaşalım. Hiç alakamız yokmuş gibi etrafta dolaşacağız. Şuradaki yer ne yeri bilmiyorum. Bak burada bir yer var ama hiçbir şekilde bir köylüden haber alamadık. Yani köylüleri soruyorum işte seni ilgilendirmez, orayı yapılacaksa yapılır. Seni ne ilgilendirir, muhtar mısın diyor. Kovuyor başından arkadaşlar. O yüzden şimdilik sormayacağım. Şimdi bu iki tane kel acaba ne yaptı onlara bakacağım. Noob maske gel ya mı? Arkadaşlar köye aldım seni diyor. Vallahi buldu galiba. Telefonunu vereceğim. <laughs> Aa, dur bir dakika. İlk ver öyle dedim arkadaşlar. Hemen uzaklaşalım. Bak tamam gel köye gidelim diyor. Arkadaşlar yüzde doksan dokuz bir şekilde kafama vuracak. Ama ilk önce telefonumu alırsam bir kere ölmemden bir şey olmaz. Sonra giderim öldürürüm onu. <gasps> Bir dakika aklıma bir şey geldi. Tamam bunu elimde tutarsam ölmem arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Bu elim boşta. Heh tamam. Tamam bana tam vurduğunda arkadaşlar hemen totemi alacağım elime. Al ters maske. Tamam alayım bakayım. Bakayım. Ama vereceğim dedin. Vereceğim dedin. Sen. Aa lan totem çalışmadı. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar kaç noob yalancılar. Siz var ya ayva yediniz he. Kafama neyle vurdun? Kafam ağrıyor. Gel buraya. Gel buraya. Telefonum ver. Noob'u öldürürüm ben de. Gel lan buraya. Neredesin lan? Gel gel. Gel, kafana bir tane vurayım. <laughs> Ya arkadaşlar ya. Elindekine bakın. Tek atıyor ya. Ulan var ya güçlü bir tane zırh alayım. Sen var ya bittin. Seni bitirdim ben. En son ben öldürdüm. Ne noob'sun ya. Bak dalga geçiyor bir de. Arkadaşlar noob'un kafasına bir tane vuracağım. Gel bakayım buraya. Hop uçarken. Ne oldu? Ver lan. Ver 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 çabuk. Balıkını ver. Balıkını ver. Balı, balığa bakın arkadaşlar. Kocaman bir tane balık tutmuş. Bak bak bak. Heh, ne oldu? Aa! Ölüyordum. Bu totemler niye bana işledi? Dur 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 dur. Aa, ne olur. Ne olur ölmeyeyim. Geliyor. Geliyor geliyor. Hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Hayır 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 öleceğim. <laughs> Geliyor geliyor. Arkadaşlar. Hop aşağı. Hadi bakalım yemeğimizi de yedik. Seni şurada ben bir hop. <laughs> Ne oldu lan? Arkadaşlar. Noob'u öldürelim bari. <laughs> Ya. Ya var ya bak ben sizi öyle bir öyle bir trolleyeceğim ki bak harbi <laughs> diyorum ki. Tamam telefonum ver ya, telefonum ver. En son biz ölürüz. Evet evet tamam telefonum ver bari ya. Hadi üç gündür sende. Pislik gel. Ben senden onu alırım. <laughs> Ne oldu? <laughs> Hayır çabuk kaçmam lazım. <laughs> <laughs> Tamam tamam. Öldürdüm arkadaşlar. En son ben öldürdüm. Gel buraya gel. Aa ya arkadaşlar bir tane vuruyor ölüyorum. Baksanıza vallahi billahi hiçbir şey yapamıyorum ya. <laughs> Baksanıza. Hepsi ölüyor arkadaşlar. Totemlere değen ölüyor. Bak gel buraya gel. Ya ya yine öldürdü. Ya arkadaşlar bak ben ben bu ben bunu saymıyorum ya. En son ben öldürdüm ya. Tam tamam telefonum ver bari. Telefonum ver hadi gidiyorum ya. İşim gücüm var. Tamam saat ilk önce telefonu alırım ama. Bak bak beni çekmeye çalışıyor buraya. Tamam ilk önce yanısı sonra yanısı. Ya bir dakika bir dakika. Tamam ver bir telefon benim mi? Bakayım söz kaçmayacağım. Zaten yakalarsınız ben çok kötüyüm. Arkadaşlar bunu nasıl alabiliriz? Tat elmasları. Tamam atıyorum atıyorum. Kaç tane istiyorsun? Ben sana gösteririm şimdi. Bak bir dakika bir dakika. Noob git bakayım git bakayım. Sen oraya sen oraya şeyi bırakacaksın. üç yüz elmas. Tamam üç yüz elmas elinde. Telefonu bırakacaksın. Ben de buraya bunu bırakacağım. İkimiz aynı anda uçacağız. Okey mi? Tamam önce elması bırakacağım. Ben de bu tarafa koşacağım. Sen bu tarafa koşacaksın. Tamam at yeri telefonu ben de atıyorum. Lan göremiyorum ki bir şey. Attın mı? Tamam ilk önce sen oradan uzaklaş. Oradan uzaklaş. Ben de uzaklaşıyorum. Bak hile yapmak yok. Bak yaptın gördüm seni. Aldım ki elmasları. Bak hile yaptın belli yapma. <laughs> Az elmas değil lan az elmas değil. Elimdeki elmasın sen kaç tane olduğunu biliyor musun? üç yüz tane yoksa. Tamam tamam bak üç yüz tane yoksa ben sana bir üç yüz daha vereceğim. Eğer varsa sen bana üç yüz vereceksin. Kafa sözü veriyor mu? Ha ne oldu? Hadi hadi gel gel. Ne oldu? Takas yapalım işte. Tamam ilk önce sen telefonu at. Telefonu at ben de atacağım. Bak noob çalacak, noob çalacak. İlk önce ilk önce tamam kafa sözü kafa sözü versen. Sen kafa sözü ver. Baksanız arkadaşlar bak bak yaptıklarına bakın ben size göstereceğim. At bakayım telefonu ben de atıyorum. Tamam at telefonu. Noob uzaklaşsın. Noob çalabilir. Noob çalabilir. Güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Noob uzaklaş bakayım. Birazcık daha uzaklaş. Birazcık daha uzaklaş. <laughs> Birazcık daha uzaklaş. Git git biraz daha git. Biraz daha git. Aa vurma vurma bak vuruyor vuruyor vuruyor. Vurma vurma vurma. Tamam mı? Vurmayın be. Hadi bakalım. <laughs> Allah. Ne oldu? Ha, ne oldu? Telefonumu aldım arkadaşlar sonunda. <laughs> Nereye? <laughs> Köye beş yüz elmas vermeden almayacağım seni. Alma lan. Alma lan. Bak ben sana neler yapacağım. Telefondan gideyim troll falan alayım da sen akıllan. <laughs> Ya ne kadar noobsun ya. Vallahi noob'un önüne gidenisin ha. <laughs> Tamam görürsün sen. Noob gel havuç toplayalım diyor. Arkadaşlar şimdi şöyle hemen hemen bir dalga geçelim. Yukarı doğru. <laughs> Şöyle içeri doğru. Heh, tamam. Aa! Ödüm koptu be. Çabuk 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 ölmem lazım. Ölmem lazım. Heh, tamam. Arkadaşlar bir anda bir anda kafamıza vurdu ya. Neyse totem çalıştı ya. Ama niye öldüm bilmiyorum. Dur bakalım. Ya bu totem niye beni öldürüyor? Bu benim totemim değil mi? Ne yapıyorsunuz lan nooblar? <laughs> Oho ateş ediyor. Bak sinirlenmiş. Sinirlen. <laughs> Ya nasıl öldürebiliyorlar? Kafanı çarptın oraya. Keltoş seni. Öleceğim. Çabuk çabuk çabuk. Kel ya. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar akşam olsun. Ben akşamleyin trolleyeceğim zaten bunları. Anana gel ne köye döveceğim bak seni diyor. Sen dur dur dur. En son ben öldürüp çıkacağım ki. En son ben öldürüp sunucudan çıkacağım. Sen uyumayacak mısın? Kafana kafana vuracağım seni. Keline keline vuracağım. Aa!
Hile, hile. Hilesin sen, hilesin hile. En son ben öldüreceğim ki. En son ben öldürmeden çıkmayacağım. Aha Noob gel kaçalım köyden. Tamam bekle bekle ben sana göstereyim. En son öldürmeyi hemen unutmuştum arkadaşlar. Uzun kollar totemini buraya, bunu da buraya bırakıyoruz, tamam mı? Neredesiniz siz? Gel bakalım gel. Uzaktan uzaktan vurayım, sen bir trollen de akıllan ya. Nereye kaçtılar arkadaşlar? Vallahi saklanıyorlar. Yemin ederim saklanıyorlar. Gelin buraya, çıksanıza dışarı he. Ne oldu? Bakayım vurabiliyor mu ileri taraftakilere? Ha, tam vurabiliyor. Oo, tek attı. Aha vallahi gördüm seni. <laughs> Aşağıda canavar var. Aşağıda canavar var. <laughs> Allah'ım yarabbim, aşağıdaki canavarı gördünüz mü? Al işte hileci Süleyman'a <laughs> söyleyeyim de görsen. <laughs> Demek hile yapan sendin. Tamam tamam. Seni var ya ayvayı yedin oğlum. <laughs> Aa, oyundan kaçtı. Vallahi oyundan <laughs> kaçtı. Korkak seni arkadaşlar. Böyle işte böyle böyle. Gel buraya gel. Aa çalışmıyor, bozuldu. Ne oldu? <laughs> Aha, öldürdüm öldürdüm arkadaşlar. Bu da çıkmaya çalıştı. Çıkamadı. İkisini de öldürdüm. Ha tamam, balon kafayı öldürmemiş olabilirim ama neyse dur bakalım. Şöyle bir şey yapsam. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Slash yundan ayrıldı. Yapsam acaba kuş gibi gözükür müyüm ya? <laughs> Evet gireceksin sen. Minecraft oynamadan durur musun? Durmazsın. Aha, aha kelini görüyorum. Aha gördüm seni. Aa lan hilecisin lan sen. Ne oldu? He, en son ben öldürdüm. En son ben öldürdüm. Ağla ağla. Ha, geliyor. Arkadaşlar çabuk ters maske kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bir sonraki günde görüşürüz. Bak bak roket falan bir şeyler atıyor. Tarıyor mu ne yapıyor bilmiyorum ama hemen gözden kaybolmam lazım. Çabuk <laughs> çabuk çabuk geliyor geliyor. Köpek balığı geliyor. Kayboldum galiba. Bilmiyorum ki. Galiba kaybolmuş olabilirim. Yok kaybolmamışım, hala geliyor. Aha. <laughs> Ne oldu? Anca yine ya. Arkadaşlar vallahi güzeller. Hayır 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 hayır. En son en son benim öldürmem lazım. En son benim öldürmem lazım. Gel buraya gel buraya. Gel buraya korkak. Vallahi kaçma. Gebertirim seni. Aa vuramıyorum. Aa vurulmuyor arkadaşlar. Aa vuramıyorum ya. Hayır ya, geri dönmem lazım. Roketim kalmadı. Korkak seni korkak seni. Korkaksın işte. Sen böyle korkaksın. Senin yüzünden zaten roketim kalmadı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir nevi ben öldürdüm. Yapacak bir şey yok. Beni ilgilendirmiyor. Kendinize çok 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 iyi bakın. Aha Noob oyuna katıldı. Sen hilesin. Gel gel. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ben de Noob'u öldürürüm. Noob'u öldürürüm. <laughs> Ağla ağla. Ağla birazcık daha ağla. Arkamda. <laughs> Ya ya arkadaşlar çantamdan bir şeyler aldım. Hayır. Ben seni öldüreceğim ki. Ben en son öldürene kadar uğraşacağım seninle. Nerede? Vallahi saklanmış evinde mi? Noob orada. Balon kafa nerede? Allah Allah, hediye hediye. Hediye hediye size hediye. Ağacın içinde mi? Arkadaşlar ağacın içinde olabilir mi gerçekten? Yalan söylüyor olabilir mi? Yalan söylüyor, yalancı. Yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor. Dur bakalım. Tamam burada değilmiş. Burada değilmiş arkadaşlar. Kesin evinde. Yok evinde de değilmiş. Aa! Ya!
Önüme çıktı ya. Tamam ya, tamam yeter ya. Tamam sen kazandın ya. Tamam gel elmasını vereyim de git artık ya. Gel gel al şunları al. Oh be al. Sen değil lan. Sen değil, yürü. Yürü sen değil. Gel al bunları. <laughs> Ne oldu? Ne oldu, yedin kafana. Hayır. Hop. <laughs> İkinci defa öldürdüm. İkinci defa öldürdüm. Gel gel. Bir tane daha öldürdüm. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Gelsene gel gel. <laughs> Arkadaşlar ben kaçıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Konuşamadım. <laughs> Geliyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçmaya devam edeyim. Bir anda suyun altına girdik arkadaşlar. Vallahi öldürecek. Öldürmesin beni. İlk önce o öldürmesin. Suyun altında yüzme challenge. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu kılıçlarını nasıl şey yapacağım bilmiyorum. Yok edeceğim bilmiyorum. Ee, buradaki bloklar niye böyle olmuş lan? Ne olmuş buraya? Vallahi enteresan şeyler olmuş. Ölüyorum. Ölüyorum. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Şurada nefes alayım. Oh be. <laughs> Korkak diyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Biz kaçtık. Hoşçakalın ve de bay bay.